Arkadaşlar bize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Selena Serenata konserini izleyeceğiz. Ben de <clears throat> zaten e, bu yazıyı, yani Selena Serenata'nın şeyini konserine çıkacağını kardeşim oynarken anlamıştım. Ben masamı topluyordum. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi sizlerle birlikte
Kapı olmaz. Hayvan hayvan.
Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Başlayacak arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Şu an ikinci olanı seyrediyorum. Tabletin sesi full bu arada. iki yüz. Bu arada benimki yüz değil, iki yüz. iki yüz dediğime bakmayın, gerçek. Nereye gidiyor mu? Yok. Konser başlayacak, kapatma.
Ama kapı yanmadı.
Ay çok heyecanlıyım. Serena, Serenata. Serenata, Serenata. Ya, ya. Kendi kendime bir şeyler söylüyorum işte. Ben de bilmiyorum ne söylediğimi. Serena, Serenata diyorum söyle. Allah! Tabletim düştü. Şu an aşırı mutluyum.
Tablet, tablet, tablet,
Ay, böyle pembe blobu çıkaracağım.
tablet.
Serena, Serenata pembe. Allah. Buradayım. Pembişim benim. Pembiş blobu. Artık başlıyor. Serena Serenata'yı vermem şimdi olmaz. Üç, iki, bir. Başlıyor. Aa, gidemiyorum. <gasps> Onlar içinde kaldılar. E ben niye gidemiyorum oraya?
Sinir bozdum biraz.
Acaba ben mi zıplayamıyorum?
Çok tatlı oldu.
Hayır ama izlemeyi de isterim yani.
Dam dam dam.
Ha, bunlar şey. Selena Serenata'nın konserindekiler. Ah. Ah. Dur ben de biraz heyecan katayım. Dur Selena Serenata'nın şeyini giyeceğim. Başladı.
Başladı. Başladı. Selena yok. Selena, Selena, Selena. <laughs> Çok abarttım değil mi? Ya ya. Gel dans edelim. Hoppa. Bir, iki, üç. Ya. Çok iyi. Ya Selena bir türlü gelmedi. Go. Onlar nasıl içerideler acaba? Aa! Wow. Serenata geliyor. Serenata.
I was thinking everybody's sleeping, didn't know how far I go. No problem, no crazy, just courage to hold on. Never step out of the rhythm, turn to fate to carry on. Even we don't know the ending, chose this road, I chose my song.
Burada. Emre değilmiş.
Come and dream,
Selena.
Selam.
Serenata.
here we go. In this place I feel like home. Stomp your feet, clap your hands, shake the dust, rise again.
Ah. Yeah. Yeah.
I always dream that I'd be right here.
P. Four. No.
Hello, hello, hello.
Come and dream,
Çok iyi. Ya göremiyorum herkes yüzünden. Minik sadık dost alacağım.
here we go. In this place I feel like home. Stomp your feet, clap your hands, shake the dust, rise again.
Uğur'un fotoğrafını çekmezsem ben malım. Ya istemiyorum bir kardeşim. Drone. Muhteşem. Konserindeyken. Ya niye? Acaba ben niye Serenay'la fotoğraf çekemiyorum? <gasps> Ya iki yüz altın çıktı ya. Başka bir şey de çıksaydı. Ya alabiliyor muyum? <laughs> Oha!
Hemen işaretleyeceğim gitmeden. Bak para verdim. Para verdim. Alo. Ya konseri kaçırıyorum. Ne yapıyorsunuz? Üf, ben açıktan ne yapayım? Oynuyor hala. Çok güzel. Gidiyor ama ya. Konser bitti. Bu çok iyi. Ama ilk defa bir konseri baştan sona. Ha. Ama bu çok iyiydi ya. Baş... E... Ay tamam be. Allah Allah. Ne uzattın? Çankıl ben çankıl böyle böyle. Hey. Pembe blok veririm, vermem. Hey na. Na bu arada na. Siz hey'i saymayın. Veremem yani ya. Zorluyorlar insana. Pam. Lan ben de bunu istiyorum. Ver lan.
Oy.
Pams istiyorum. Pams istiyorum. Ben Pams istiyorum. Yeter.
Dersin.
Pams, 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 Piyano. Oğlum, bunda da her şey var. Bu ne be? Al krom uzaylı. Bunda bok sen. Aa pardon. Bu B vardır sende bunlar. Hehe. Veririm. Veririm. Peki ya at red head head head. Yeter ama. Tramvay mı? Lan çocuk atı tramvay koymuş.
Yok, git, kitaptandım.
Serena, Serena, yeah. Oha. Oha. Oha, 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 oha. Oğlum sen ne? Bende başka bir şey yok ya.
She goes on my spike. Skeleton, skeleton. Boklu. Boklu koymuş adını. Manifest biz biz. Oha o ne? Yuh. Ben buna pembeyi ve limonu veririm. Kromu mu istiyorsun? Al krom senin. Arkadaşlar şu takas bir türlü bitmiyor. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Dersinizi yapın. <clears throat>